Birinci olmayı seversiniz. Birinciliğinize engel olanları ise pek sevmezsiniz. Birinci olamazsanız bazen dünyanız kararır. Aslında hayatta herkes bir kere birinci olmuştur. Onun gözünde sizden başka birinci olsun istemezsiniz. Ama onun kalbinde birinci, hatta en birinci daima sizsiniz. Peki bankanızda kaçıncısınız? Kalabalığın içinde herhangi biri mi? Bankanızda sadece bir hesap numarası değil, birinci olmak istiyorsanız Ege Bank'a gelin. 70. yılında Ege Bank kendini yenilemeye başladı.
Müşterilerimizin memnuniyeti bizim için birinci sırada. Bu sözümüzü adımızın yanındaki birle mühürlüyoruz. Ege Bank.
Devam ediyoruz. Gösterdiğiniz yoğun ilgi nedeniyle cep telefonu kampanyamıza devam ediyoruz. Türkiye'deki en değerli beyaz eşya markası Siemens bir buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi veya fırın ya da televizyon alan herkese bu çok değerli telefonu hediye ediyor. Gene Turkcell kartı ve hattıyla birlikte.
Sağ ol, Diamond.
Sen de sağ ol.
Bu benim yeni probiyotik yoğurdum. LC1. Yoğurttan da öte bir yoğurt. LC1'i her gün yiyorum. Sağlığını içimde hissediyorum. Saçımdaki, cildimdeki canlılığını, içimdeki o düzenleyici etkisini gözle görüyorum. Yavrumda bile o zaten sağlıklı, taptaze.
Özel LC1 mayasıyla Nestle tarafından geliştirilen Türkiye'nin tek probiyotik yoğurdu. Yoğurttan bile sağlıklı yoğurt. Nis'ten yeni LC1. Siz ve aileniz için LC1, içinizden yansıyan sağlık.
Yol hikayemiz başlıyor. Dediler ki biz güveniyoruz ona. Uzun ömürlü, dayanıklı, tam Türkiye'nin lastiğidir. Sen de bu yolların değişmez yolcusu, sürücünün dostusun. Fuldaları denemek sana düşer. Peki dedik, taktık panterleri. Veysel Usta'nın dediği gibi. Gidiyoruz gündüz gece. Döndük virajları, tırmandık rampaları panter misali. Sevgiyi gördük, bütünleştik, konuştuk, söyleştik. Kısaca dostlar, yolları yaşadık Fulda'yla. Edirne'den Kars'a yüzümüzü kara çıkarmadı Fulda. Yol bitti ama sözümüz var daha.
Fulda, kalite Türkiye yollarında.
Yeni Clear'le kepeğe veda edip saçlarınıza özen göstermenizin şimdi tam zamanı. Biyodengeleyici formüllü yeni Clear, kepeğe yol açan mikroorganizmalar üzerinde etkili olarak saçı kepekten arındırır. Üstelik sık kullanıma uygun biyodengeleyici bileşimi saç derisinin doğal nem dengesini korur. Clear'i düzenli olarak kullandığınızda saçlarınız her zaman canlı ve pırıl pırıl olur. Biyodengeleyici formüllü yeni Clear. Kepeksiz güzel saçlar için işi uzmanına bırakın.
Kireçli su lekelere yol açar. En iyi yol kalgonit deterjan, tuz ve parlatıcının düzenli birlikte kullanılmasıdır. Jumbo olarak Calgonit'i öneriyorum.
Dünyanın en iyilerinden Jumbo, Calgonit'i öneriyor. Calgonit, liderlerin tavsiyesi.
Maça! Maça! Hadi kazı maça gel! Gel kazı maça gel! Futbolunu oyna, Sine 5 kazan! Bedava Doritosları götür!
Şimdi Lay's, Ruffles, Doritos ve Cheetos'larda kazımaç kartları ve Sine 5'ler var. Oyna gönder, Sine 5 çekilişine katıl. Üstelik yüz binlerce Doritos bedava.
Maça maça! Kazı maça!
Kosla sıvı çamaşır suyundan o kadar öte ki artık rakipleri bile bu öteyi konuşuyor.
Bir ürün sadece belli bir konuda ihtisaslaşmışsa onu kullanmayı tercih ederim her zaman. Nasıl ki yumuşatıcıyı ayrıca kullanıyoruz. Kireç önlemek için de Calgon'u kullanıyorum. Deterjanı temizlemek için Calgon'u da kireç önlemek için kullanmak bence en mantıklısı.
Saçların ısıyla sağlık kazandığı yeni bir dünya. Yeni Elidor Termasilk sayesinde artık fön, saç maşası gibi saçı ısıyla şekillendiren her şey saça sağlık kazandırıyor. Çünkü yeni Elidor Termasilk'in çok özel formülü ısıyla harekete geçiyor, içerdiği aktif maddeler saçı korumanın da ötesinde saç telini güçlendiriyor. Artık saçınız ısıyla şekillenirken sağlık da kazanacak. Multivitaminli Elidor, saçınızı anlar, size özel çözümler sunar.
İşte yeni Calgonit 2 aşama Plus tablet. Tam %30 daha iyi temizliyor.
İki aşama Plus tablet. Yeni, erişilmez temizleme gücü.
Lili tuvalet kağıdı. Doğa kadar yumuşak. Fiyatı? Bu lekeye bir ön müdahale şart.
Üzülmeyin, bir ön çözüm var. Kosla zor lekeler için ön çözüm spreyi. Yıkamadan önce müdahale edin, her zamanki gibi yıkayın. Bu özel fırçalı jel, bu da stick.
İki fıs fıs zor leke faslı da böylece bitti.
Leke uzmanı Kosla'dan zor lekelere ön çözüm sistemi.
Bu yeni teknolojiyle artık zor lekeler benden korksun.
Onu yolun önemli bir kısmını geride bırakmış görmek yüzünüzü güldürür. Hele ilk adımdan beri yolunu açarken içiniz rahatsa. Yol boyunca her zaman destek ve sevgiyi hak ediyor. Daha yolun başında elinden tutun. İyi bir öğrenim yolu açın. Diploma hesabı birikimlerinizi döviz olarak değerlendiriyor, hayat sigortasıyla çocuğunuzun geleceğini güvenceye alıyor. Onlar için böyle güvenli yollar gerekmiyor mu? Şimdi de İktisat Bankası. Memnuniyetle.
Benim otomobilim Renault 19. Bazen değişiklik olsun diye dayanıksız şeyler alıyorum. Renault 19. Yıllarca yepyeni.
Sine 5'te lig fırtınası tüm hızıyla devam ediyor. İşte 11. haftanın maçları. Yarın Trabzonspor, Karabükspor. Pazar Çanakkale Dardanelspor Galatasaray ve Beşiktaş Adanaspor maçının geniş özeti. Hepsi sadece Sine 5'te. Sine 5 Kasım ayı boyunca ayda sadece 7 milyon 900 bin lira. Hemen üye olun. Türkiye'nin en büyük stadyumu Sine 5. 0212 225 55 55.
Senin için. Sadece senin için. Demirbank Bireysel. Bankacılığı sizin için çok kolaylaştırıyoruz. Size demir kart hızıyla Türkiye'nin her yerinden 24 saat para çekme ve işlem yapma kolaylığı getiriyoruz. Demirbank iyi günler diler.
Türkiye böylesini görmedi. Böylesini kimse vermedi. Bundan böyle her eve moral gelecek, moral gelecek, moral gelecek. Ev ihtiyaçlarınız gerçek promosyon gazetesi Moral'den. Kupon yok, beklemek yok. Anında teslim. Avrupa'dan ithal kırılmaz yemek takımları. Boy boy ballerini tavalar, ballerini tencereler ve daha niceleri. Üstelik hemen teslim. Bu çok kaliteli ürünler piyasa değerinin 1/4 fiyatına sadece Moral gazetesiyle. Bakkalınıza uğrayın, kaliteyi kıyaslayın. Moral yanı başınızda, moral bakkalınızda. Yarın mutlaka bakkalınıza uğrayın.
Geçtiğimiz hafta 29.4 izlenme payıyla cumartesi akşamının en çok izlenen programı olan Küçük İbo bu haftada herkesi ekranlara bağlayacak. Kaza geçiren Demir komada. Aysel çocuğunu babasız mı doğuracak?
Mine ben hamileyim.
Sen ne söylüyorsun anne?
İbo, Aysel'in yanına gitmek isteyen Mine'yi bu fikrinden vazgeçirmeye çalışıyor. Cemile tarafından hırsızlıkla suçlanan İbo, Serhat abiyle görüşebilecek mi? Küçük İbo, yarın akşam Show TV'de.
American Express Kart şimdi alışverişlerinizde taksit sistemi avantajı sunuyor. Hem sıfır faizle taksitlendirme kolaylığı hem üstün kredi kartı ayrıcalıkları sadece American Express Kart'ta. American Express Kart sadece Akbank'ta.
American Express kart. Bu kart şart.
Gördün bak, bu Almanlar hep böyle. Hiç gülmezler.
Taksi?
Bu adamlarda sinir falan da yok. Öyle ne bir şeye bağırsınlar ne sinirlensinler.
Hallo.
Hayatta göremezsin böyle şey.
Hallo, hallo mein Schatz. Hey, hey, hey. Was denn? Jedes Mal dasselbe mit dir. Ich war nur 2 Stunden weg gestern Abend. Kannst Andreas fragen.
Soğuk bu adamlar ya. Ne düşündüklerini ne hissettiklerini hiç belli etmezler. Onlar için en güzeli, en iyisi Alman malıdır.
Aa, bak orada dur. Bizim Alman patron istedi. Bütün arabalar lasta takıldı.
Dünyaya bakın, Lassa'yı göreceksiniz.
Çocukken yaramazlıkta üstüme yoktu. Hani tam düz duvara tırmanan cinsten. En büyük keyfim de fesleğen kokulu mutfağımıza gizlice dalıp o nefis kaymaklı yoğurtları tırtıklamaktı. Ne lezzetti ya Rabbi.
Ahmet, ne yapıyorsun?
O günlerden bir tikveşli kaldı geriye. İnanır mısınız, tikveşlinin kıvamı hala aynı kıvam, lezzeti hala aynı lezzet. Annemin söylediğine göre o nefis lezzetin çok özel bir sırrı varmış. O sırrı hala kimse çözemedi.
Ahmet, ne yapıyorsun?
Eski alışkanlık.
Tikveşli. Bu lezzet hiç değişmeyecek.
Doğaya aşığım ve hangi bitkilerin saçıma iyi geldiğini bilirim. Ancak tek başına bu bitkiler yeterli değil.
İşte bu yüzden Palmolive doğadaki en iyi bitkileri saçı besleyip parlamasını sağlayan vitamin kompleksiyle zenginleştirerek doğanın gücünü bilimin uzmanlığıyla birleştirdi. Sonuç vitamin kompleksli yeni Palmolive Naturals. Güzel görünümlü saçlar için.
Yeni Palmolive Naturals'la şimdi saçlarım eskisinden çok daha güzel.
Vitamin kompleksli yeni Palmolive Naturals. Işıl ışıl güzel saçlar.
Maça! Maça! Haydi kazı maça gel! Gel kazı maça gel! Futbolunu oyna, Sine 5 kazan! Bedava Doritosları götür!
Şimdi Lay's, Ruffles, Doritos ve Cheetos'larda kazımaç kartları ve Sine 5'ler var. Oyna gönder, Sine 5 çekilişine katıl. Üstelik yüz binlerce Doritos bedava.
Maça maça! Kazı maça!
Tüm evinizde mikroplara karşı güvenli bir alan yaratın. Mark Hijyen.
Fırında kampanya. Ayda 5.900.000 liralık dilimlerle sabit fiyat garantili ön ödemeli kampanya Arçelik'te. 3 yıl garantili Arçelik'leri kaçırmayın.
Bu akşam Costa alınacak, gelir üstüne meyve suyu döktü.
Kosta sıvı çamaşır suyundan çok öte.
Süper Fresh ton balığı fiyatlarını indirdi. Hem en lezzetli ton balığı, hem ekonomik ambalajlarda, hem de bundan böyle 3'te 1 indirimli. Fiyatları kıyaslayın, Süper Fresh ton balığı yiyin.
Calgonit, erişilmez temizleme gücü.
Arçelik'ten hayat kurtaran kampanya. Sıfır vade farkıyla 3 yıl garantili Arçelikleri kaçırmayın.
Gerçeği gözünüzle görün. Mogaz gerçeğini. Mükemmel enerjiyi tanıyın. Dopdolu Mogaz İncegaz'ın güçlü alevini görün. Mogaz yaşamınızın her anında yanınızda. Güvenle kapayın gözlerinizi, rahatlayın. Mogaz yuvanızda.
Lavlamatikle sık yıkanan çamaşırlarınız artık yıpranmasın.
Araba kullanmak benim için büyük bir zevk. Tabii iyi bir araba olmalı. Tek sorun pahalı bir zevk olması. Neyse ki nakit otomobil var.
Nakit Otomobil sizi istediğiniz gibi bir araba sahibi yapıyor. Hiç zorlanmadan. Nakit Otomobil İktisat'ın size özel çözümlerinden sadece biri. Siz de İktisat'la çalışın, otomobil alırken keyfinizi kaçırmayın. İktisat, memnuniyetle.
Peugeot. Sinema her zaman böyle keyif vermeli.
Michael Douglas, Sean Penn.
You're behind the whole thing, aren't you?
Ayın Galası, The Game, Oyun, yarın gala gecesinde.
İstanbul Ataşehir, Ankara Bilkent Ümitkent, İzmir Mavişehir. Emlak Bankası'nın bu özel projeleri çok özel şartlarla sizleri bekliyor. %25 peşinat verip geri kalanı 60 ay vadeyle ödeyin. Taksitleriniz ise sadece her 6 ayda bir tüketici fiyat endeksinin %5 fazlası oranında artacak. Siz de gecikmeden Emlak Bankası'nın bu özel şartlarından faydalanın. Hemen arayın. Şolpa 275 55 55.
Türkiye böylesini görmedi. Böylesini kimse vermedi. Bundan böyle her eve moral gelecek, moral gelecek, moral gelecek. Ev ihtiyaçlarınız gerçek promosyon gazetesi Moral'den. Kupon yok, beklemek yok. Anında teslim. Avrupa'dan ithal kırılmaz yemek takımları. Boy boy ballarini tavalar, ballarini tencereler ve daha niceleri. Üstelik hemen teslim. Bu çok kaliteli ürünler piyasa değerinin 1/4 fiyatına sadece Moral gazetesiyle. Bakkalınıza uğrayın, kaliteyi kıyaslayın. Moral yanı başınızda, moral bakkalınızda. Yarın mutlaka bakkalınıza uğrayın.
Ne oluyor? Aşk ve onur için haksızlığa karşı sadece bir kişi var. Deli Yürek.
Ben en iyisi gidip kamyon şoförü olayım.
Ben senin burada çalışmayacağını biliyordum zaten.
Bu zamanlar Türkiye'de yaşananları Salı akşamı Deli Yürek'te izleyin.
Ben resmi görevlilere haraç veriyorum.
Kılıfını da bulmuşsunuz.
Benim oynadığım satrancı izleyemiyorsunuz bile. Kahraman olacaksan dırdırlanmayacaksın.